Evet beyler, şimdi beyninizi yakacağım. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi öncelikle şurada bir tane long işlemimiz var. Tek TP, yani 0.25'te kırmızı çizgiye gelip hedefine ulaşacak ve kapanacak. Ama fiyat aşağıya düştüğü için işleme girdikten sonra burada bir hedge olarak short işlem açılmış. Short işlem açıldıktan sonra fiyat yukarı geliyor. Burada kârda stop olmuş ve zarar hala benim şu an belirlediğim 5 dolardan fazla olduğu için yeniden hedge işlem açılmış. Yapışkan hedge dediğim olay bu. Bu stop olduktan sonra durumu kontrol ediyor. Bakıyor. Hala zarar büyükse yeniden hedge'i açıyor. Burada amacımız şu. Zararı kar alarak azaltarak ana pozun kapanmasını sağlamak. Ana poz kapanana kadar eğer zarar belirlediğiniz miktardan büyükse sürekli hedge açacak. Neyse, bölmeden devam ediyorum. Birazdan çünkü öyle karışık işlemler yapılacak ki şaşıracaksınız yani. Buradan yeniden hedge işlem açıyor ve bir süre böyle devam ediyor. TP alamıyor, stop olamıyor vesaire. Buraya kadar geldik. Şimdi burasını mumları oynatarak, yeniden oynatarak yavaş yavaş gitmeye çalışacağım. Mumları oynatıyorum 3x hızla. Şimdi elimizde long işlemimiz vardı. Bir dakika. Burada long işlemimiz TP aldı. TP aldı ama açtığımız hedge işlem short zararda. Burada hedge'imiz zarardayken ana pozumuz kapandığı için hemen buradaki hedge işlemi kurtarma moduyla normal short işleme çevirdi. Bakın buradaki TP miktarı buradaki hedge'in farklıydı. TP alma stili. Burada 0.25'e çevirdi onu. Short işleme çevirdikten sonra zarar hala 5 doların üstünde olduğu için hemen bu kurtarılan short işleme long olarak hedge işlem açıyor. Devam ediyoruz. Bu açmış olduğu long hedge işlemden kar alıyor ve stop'u buraya taşıyor. Daha sonra kurtarmaya aldığımız short işleme bir ekleme yaparak ortalamayı şuradan yukarıya çekiyor. Devam ediyoruz. Burada kar almaya devam ediyor long hedge'ten ve sonra aşağıya doğru geliyor ve mor çizgiye değerse stop olacak.
Mor çizgiye değdi. Bakın burada stop oldu. Ve yeniden açmadı. Çünkü neden? Zararımız 5 dolardan fazla değil. Peki burada ne oldu? Fark ettiniz mi? Hedge'imiz vardı short. Normal kurtarma modunda short işleme dönüştürdük. Ekleme yaptık. Ortalamayı çektik. Ve fiyat birazdan onu da almak üzere yaklaştı. Ve bu pozisyonda kar ile kapandı. Buraya kadar baktığımızda bir burada kar alındı. Hedge işlemden bir burada 4 TP de burada alındı. Karda kalan kısmı stop etti. Daha sonra buradan açtığımız hedge'i de karla kapatarak bitirdik. Bütün işlemlerden karla çıkarak pozisyonu kapatmış olduk. Sistem biraz karışık görünebilir. Gerçekten çok zor anlaması. Bunun kodlaması da yapması da çok zordu. İnşallah beğenirsiniz ve karlı, kazançlı, riski düşük olan bir sistem olacağını düşünüyorum. Yapmamız gereken tek şey hedge miktarını çok yakın tutmamak. Çok yakın tutarsak kar ve zarar miktarı ikisi birlikte büyüyecek. Pozisyonlar karla kapanana kadar. Hedge'in sürekli açılmaması, yani yapışkan olması iyi ama çok fazla da hedge'e girmemesi lazım. Bununla ilgili biraz stratejiler deneyeceğiz. Yavaş yavaş çok güzel bir seviyeye gelecek diye düşünüyorum bu. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.